Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Hayati, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber inceleyeceğimiz filmin ismi Pera Palas'ta Gece Yarısı arkadaşlar. Pera Palas'ta Bir Gece Yarısı uzun zamandır beklediğim bir dizi. Aslında Pera Palas için ortalama iki yıldır hazırlanıyor. Netflix'ten önce başka platformlarla konuşulduğu söyleniyor. Ama oranın olup, e, gerçek olup olmadığını bilmediğim için çok yorum yapamayacağım. Pera Palas, Netflix Türkiye'nin son çıkarmış olduğu orijinal dizisi. Ee, eski zamanlarda geçen e, bir dizi. Eski zamanların İstanbul'unda geçen bir dizi. E, bin dokuz yüz on dokuz yılında geçiyor. E, hatta dizinin konusundan biraz bahsedecek olursak, e, Mustafa Kemal'in Kurtuluş Savaşı hazırlıklarını da başlamadan hemen önceki zamanı anlatan bir dizi. Esra karakterimiz var. Esra karakterimiz bir gazeteci ve Pera Palas'ta bir haber yapmak için Pera Palas'a gidiyor. Biraz spoiler'a gireceğim burada ama çok filmin akışın, dizinin akışından bahsetmeyeceğim için kısacık, birazcık yani kısa, öz bir şekilde birazcık bahsedeceğim. Şimdiden kusura bakmayın. Esra karakterimiz e, haber yapmak için Pera Palas'a gidiyor. Pera Palas'ta e, kalıyor ve Pera Palas'ta kaldığı gece birden bin dokuz yüz on dokuzda uyanıyor ve bin dokuz yüz on dokuzda e, Peride e, karakterinin yerine geçerek Mustafa Kemal'e yapılacak olan e, şeyi, e, suikasti engellemeye çalışıyor. E, engelliyor ya da engellemiyor tam söyleyemiyorum. Çünkü e, şu an e, birinci sezonun ilk sekiz bölümü yayınlandı ve ben şu an beşinci bölümün sonundayım. E, ilk defa e, bir sezonu tam bitirmeden video çekiyorum diyebilirim. Yani eskiden hani yayınlanan dizilerimiz var mesela Blue T V'deki Yeşilçam mesela e, her hafta bir bölüm yayınlanıyordu ama e, Pera Palas'ın bütün sezonu yayınladılar. Ama ben nedense <laughs> e, diziyi bitirmeden video çekmek istedim. E, bununla iki önemli nedenim var. İlki, e, dizinin sonunu bildiğim için az çok çaktırabiliyordum ya da söylüyordum. İkincisi ise e, bu diziyi birazcık böyle e, tat ala ala izlemek istiyorum. Özellikle son üç bölümünü. Bu arada dizi bugün çıktı. E, bugün per... Yok, dün çıktı. Dün müydü? Dizi dün çıktı. E, bugün e, yavaş yavaş izliyorum. Ya. Aynen, dizi dün çıktı. Dünden beri izliyorum diziyi. E, bir solukta bitirecek bir dizi mi? Aşırı akıcı, aşırı müthiş, oyunculuk vesaire süper, kostümlere bayıldım. Ama e, birazcık tat alarak izlemek istiyorum az önce dediğim gibi. O yüzden e, sizlere bu sefer diziyi bitirmeden videosunu çekeyim dedim.
İzlenir mi izlenmeyecek mi konusunda birazdan geleceğiz. Biraz daha filmden, diziden bahsetmek istiyorum. E, dizideki oyunculuklar vesaire zaten biliyorsunuz, oyunculuklara asla sözümüz yok. E, ambiyans açısından abi Pera Palas'ı çok iyi yapmışsınız ya. Bilmiyorum, Pera Palas'a gidip hiç kalmadım ama e, herhalde özellikle bin dokuz yüz on dokuzdaki zamanlardaki o Pera Palas dediğimiz oteli e, yüzde doksanının green, <laughs> green screen olduğunu düşünüyorum, ayrı mesele ama e, bayağı güzel yapmışsınız. Aşırı beğendim. Kostümler çok güzel. E, Yeşilçam'la birazcık ben e, kıyaslamak istiyorum çünkü Yeşilçam'da biliyorsunuz bir dönem dizisi. Bu da bir dönem dizisi. İkisi de Türk dönem dizileri. O yüzden ben birazcık kıyaslayabileceğimi düşünüyorum. E, Yeşilçam'a oranla e, hatta kulüple de birazcık şey yapabiliriz. E, hatta kulüple yapsak daha iyi olur. Kulüple e, Pera Palas'ı biraz böyle yan yana koyduğumuz zaman Pera Palas'ın kalitesinin bir tık daha fazla olduğunu hissedebiliyorum. E, konu akıcı. Hatta şey oluyorsunuz böyle son zamanlarını e, son zaman demeyeyim, final sahnelerini o kadar güzel yapmışlar ki hani hemen öbür bölüme, hemen öbür bölüme geçelim diyorsunuz. Yani Netflix'in bu klasiktir zaten ama e, özellikle Pera Palas'ta onu çok hissettim. E, başka ne diyebilirim spoiler vermeden? E, yani konu zaten az çok biliyoruz. Fragmanda da anlatılıyor. İnternette de anlatılıyor. Konuyla ilgili çok spoiler verdiğimi düşünmüyorum. E, ama e, sonuca gelecek olursam gerçekten aşırı akan bir dizi. Ve hani şok olarak izliyorsunuz. Yani bugün cuma, ben bu videoyu cuma günü çekiyorum. Yarına yetiştireceğim. Ama e, <laughs> bu gece bitirmemek için kendimi zor tutuyorum. Yani o derece akıcı bir dizi aslında. Sonuca gelecek olursak çok da uzatmayayım arkadaşlar. Ben Pera Palas'a bayıldım. Hakan Muhafız e, Netflix'in ilk orijinal dizisiydi. Pera Palas'ın son orijinal dizisi. Hakan Muhafız'ın başarısına şu zamana kadar hiçbir dizi gelememiş Netflix Türkiye oranında bakacak olursak. Hatta Hakan Muhafız dediğimiz dizi iki bin on yedi ya da iki bin on sekizde çıktı, tam yılını hatırlamıyorum. Hala en iyi ilk yüz elli dizi arasında filanmış. Yani I M D B'de mi Netflix'te mi tam bilmiyorum bunu ama dün izlediğim videoda öyle <laughs> söylediler. Hangi video olduğunu da hatırlamıyorum. Ee, dediğim gibi Hakan Muhafız'ı geçecek dizi olacağına inanıyorum. Ee, biraz gizem, biraz e, fantastik ögeler de var. Tarih de var. Yani biz Türk izleyicilerini cepte, yani Türk izleyicilerini cebe koymuşlar. Ama diğer yabancı izleyicilerin de dikkatini çekecek şeyler kesinlikle var. Sonuca gelecek olursak arkadaşlar, Pera Palas'ta bir gece yarısı dizisine izlenir veriyorum. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz beğenmeyi, hala sosyallerimden beni takip etmiyorsanız aşağıda sosyallerim var, beni takip etmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.